Kısa kenarlarının uzunlukları x santimetre olan dikdörtgen şeklindeki on iki adet kağıt uzun kenarlarından çakıştırılarak aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Bu kağıtlar en üstteki kağıdın uzun kenarının uzunluğu x artı iki santim olmak üzere sonraki her kağıt bir önceki kağıttan iki santimetre daha uzun olacak biçimde yerleştirilmiştir. Buna göre oluşan şeklin bir yüzün alanını veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi dikdörtgen parçalarımızın kısa kenarları x, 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 hepsine x santimetreyi yazalım arkadaşlar. Şimdi en üsttekinin alanını bulmak için x ile x artı ikiyi çarpacağız. X çarpı x artı iki. Bu da x'i içeriye dağıttığımızda x kare, x ile de ikiyi çarptığımızda iki x elde edilir. X kare artı iki x olur. Şimdi bir sonrakinde arkadaşlar uzun kenarımız x artı iki değil, iki daha arttırırsak x artı dört olacak. Bu durumda bunun alanını bulmak için de x ile x artı dördü çarpmalıyız. X çarpı x artı dört. Bu da tekrar x'i dağıtarak çarptığımızda x kare artı dört x olur. Bir sonrakinde o zaman x ile de e, bakın x artı iki, x artı dört, bir sonraki x artı altı olacak uzun kenarımız. Çarptığımızda x kare artı altı x şeklinde devam edecek. Şimdi burada dikkat edersek arkadaşlar x kare hep aynı gidiyor. X'li terim iki x, dört x, altı x şeklinde iki x artarak devam ediyor. E burada da on iki tane dikdörtgen olduğuna göre, kağıt olduğuna göre burası bakın iki, dört, altı, e, ikişer ikişer gidiyor. iki çarpı on ikiden burası yirmi dört x'e kadar gidecek arkadaşlar. O zaman on iki tanesini yazalım. Şimdi üç tanesini yazdık. Bir sonraki x kare artı sekiz x, x kare artı on x, x kare artı on iki x, x kare artı on dört x, x kare artı on altı x, x kare artı on sekiz x, x kare artı yirmi x ve x kare artı yirmi iki x ve son olarak x kare artı yirmi dört x son e, parçamızın alanı olacak arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini toplayacağız. Şimdi bizim x karemizden on iki tane olduğu için on iki tane var. Bu on iki x kare yapar. Artı, şimdi x'li terimleri toplayacağız. iki x, dört x, altı x. Burası on iki x yapar. sekiz x'e eklersem yirmi x, otuz x, kırk iki x, elli altı x, yetmiş iki x, doksan x, yüz on x, yüz otuz iki x ve yirmi dört x de eklersek burası yüz elli altı x yapar arkadaşlar. Yani tüm alan on iki x kare artı yüz elli altı x olur. Cevabımız da Denizli olur.